Evet, merhaba sevgili arkadaşlar. Tekrar sizlerle beraberiz. Çok aşırı yoğunluktan dolayı kusura bakmayın, fazla video çekemiyorum. Çok fazla video atamıyorum. Bazı sorularınızı da göremiyorum. Ben her videoda da bunu dile getiriyorum. Onun için kusura bakmayın, özür dilerim. Elimden geldiği kadar yetişmeye çalışıyorum. Güzel bir program indirdim ben. Programımızın adı Action Strings, yani güzel bir yaylı programı. Tabii bu kimlerin işine daha çok yarayabilir? Film müzikleri yapanlar veya aksiyon filmleri, aksiyon müzikleri yapan arkadaşlar. Bunlar için çok güzel bir program. İstediğiniz gibi rahat rahat kullanabilirsiniz. Bununla beraber alt bölümde de Action, biliyorsunuz bizim şeyimiz var. Neydi onun adı? Action Strikes davul programımız. Yani bunları da kullanabilirsiniz. İkisi beraber çok güzel tınlıyor. Yani altlarına akor yazarsınız yazmazsınız artık o da sizin bileceğiniz bir şey. Nedir programımız? Öncelik olarak bunu bir tanıyalım. Gerçekten çok güzel soundları var. Zaten bildiğiniz gibi canlı bunlar yapılıyor ama tabii mekanik hale dönüştüğü için programların içerisine girdiği zaman mekanikleşiyor. Ama yapacağınız şeylerde, kullanacağınız projelerde çok rahatlıkla kullanabilirsiniz bunu. Ben çok beğendim. İsterseniz beraber bir bakalım. Alt kısımda burada bir varyasyon bölümleri var. Bunlarla varyasyonları değiştirebilirsiniz. Burada triller var mesela. Şöyle bir trilimiz daha var. Mesela şurada farklı bir varyasyon. Hemen değiştirelim. Bunun dışında, alttaki varyasyonların dışında burada da seçeneklerimiz var. 4 dörtlük, 3 dörtlük, 6 sekizlik, 7 sekizlik ve 5 sekizlik olarak da koymuşlar. Bir de 6 sekizliklere bakalım.
Evet, bunlar da 7-8'likler. Şöyle melodik bölümler var. Hemen 4 dörtlüklere bakalım. Arpejler var. Evet, burada 16'lık veya 8'lik. Bir de burada kombi var ama o aktif gözükmüyor. Bir de şöyle kromatiklerimiz var. Bir de melodik bölümlerimiz var.
Yani bunlarla kendinize çok güzel böyle melodiler oluşturabilirsiniz. Buradaki işte bankaları alıp orada içerisine bıraktığınız zaman veya piyano tuşundan direkt oraya koyduğunuz zaman kendinize çok güzel bir melodi oluşturabilirsiniz. Yani bir film müziği, aksiyon müziği falan, bunları çok güzel kullanabilirsiniz. Ciddi anlamda güzel bir evet, bir de böyle çalıyor abi bak basınca. Güzel bir program yapmışlar. Yani birden daha kaliteli. Belki size şu an çok böyle net gelmeyebilir ama ben referanslardan dinlediğim için bana çok güzel geliyor, harika geliyor. Sizler de referanslardan veya kulaklıklardan dinlediğiniz zaman çok güzel soundları duyacaksınız. Ben programın linkini, yani torrentini açıklamanın altına koyacağım. İndirmek isteyen arkadaşlar oradan indirebilirler. Tekrar farklı bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Herhangi bir sorunuz olduğu zaman da sorularınıza ivedi bir şekilde eğer yazarsanız yorumlara, ben de hemen cevaplamaya çalışayım arkadaşlar. Bu arada abone olmayı unutmayın. Yani bunları paylaşmayı unutmayın. Paylaşın ki daha çok kitleye ulaşalım ve daha çok insanlar bizlerden faydalansın. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Herkese hayırlı günler diliyorum.